Günaydın. Bugün 20 Mart Cuma, geri sayıma hoş geldiniz. Ekonomi gündemiyle karşınızdayız. Piyasaları bugün yine ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Elbette koronavirüs ana gündemimiz ve bunun yansımaları hem dünya piyasalarında hem de ekonomi gündeminde izleniyor. Şimdi piyasalarda son durumu gösterelim. Dün Amerikan borsalarının primli kapandığını gördük. Asya borsalarında bu sabah hafif de olsa yükseliş var. Japonya piyasasının tatil olduğunu hatırlatalım. Bizim borsamız dün %0,45 düşmüştü. Dolar endeksi 102 ile 3 yılın zirvesinde. Dolar lehine bir hareket var dünyada. Bu durum içeriye de yansıyor. Dolar TL 6.55 seviyesini test etti. Ons altın 1500 doların hala altında. Gram altın bu sabah itibariyle 310 lira. Petrol fiyatlarında 29 dolara doğru bir ufak da olsa kıpırdanma oldu. 24 dolara kadar düşmüştü, hatırlayacaksınız Brent türü petrol. Dünyada alınan finansal önlemleri hatırlatalım. Amerika her vatandaşa 1000 dolar, çocuk başına 500 dolar destek verecek. Fed swap hattına 9 ülkeyi daha ekledi. Avrupa Merkez Bankası 750 milyar euroluk acil tahvil alım programı başlattı. İngiltere Merkez Bankası acil faiz indirdi. Dün varlık alımını artırdı. Almanya küçük ölçekli işletmelere 40 milyar euro paket planlıyor. Hollanda bankaları işletmelerin kredi geri ödemelerini 6 ay erteleyeceğini duyurdu. Norveç Merkez Bankası kur müdahalesi planlıyor. Japonya Merkez Bankası 1,8 milyar dolarlık rekor borsa yatırım fonu almış durumda. Türkiye'de alınan tedbirlere baktığımızda Türkiye Bankalar Birliği'nin bankalara kredi kanallarını açık tutmalarını tavsiye ettiğini izledik. ATM'lerde limit 5.000 liraya çıktı. EFT havale ücreti kaldırıldı. 50'den fazla marka geçici olarak kapatma kararı aldı. Alışveriş Yatırımcıları Derneği alışveriş merkezlerinin kapanması tavsiyesinde bulundu. İçişleri Bakanlığı ülke genelinde 150 bine yakın iş yerinin geçici süreliğine faaliyetlerine ara verdiğini de duyurdu. Biz tabii bütün bu gelişmelerin yansımalarını bugün değerlendireceğiz. Karşımızda Spin Danışmanlık Kurucu Ortağı Ekonomist Özlem Derici Şengül olacak. Ve Ankara stüdyomuzda her sabah bu saatlerde olduğu gibi istihbarat şefimiz Ahmet Ergen bizi bekliyor. Ve birazdan Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz da telefonla yayınımıza katılacak. Sorularınız varsa lütfen bize yazın. Gerisayım@ntv.com.tr e-posta adresimiz. Gündemin bir iki ayrıntısını şöyle hızlıca vereceğiz. Bir kere Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamalarını takip ediyoruz. Koronavirüs salgını nedeniyle hayatını kaybeden hasta sayısının 4'e yükseldiğini duyurdu. Toplam hasta sayısının da 359'a ulaştığını belirtti. Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden 3. hastanın eski Kara Kuvvetleri Komutanı emekli Orgeneral Aytaç Yalman olduğunu söyledi. Koronavirüsle mücadele kapsamında yeni tedbirler hayata geçirildi. Pazartesi cemaatle namaz kısıtlamasına gitmişti Diyanet İşleri Başkanlığı. Cuma günleri camileri kapatma kararı aldı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında yurt genelinde açık ve kapalı alanlarda düzenlenecek tüm organizasyonlar Nisan sonuna kadar ertelenmiş durumda.
Özellikle sağlık çalışanlarına yönelik alkışlı destek çağrısı vardı Sağlık Bakanı'nın. Tüm Türkiye'den buna yanıt geldi. Binlerce kişi saatler dün 21'i gösterirken sağlık çalışanlarına alkışla teşekkür etti. Günün öne çıkan gelişmeleri arasında aslında koronavirüsün ilk ortaya çıktığı Çin'den iyi haberler geliyor. Çin'de ilk kez ülke içi kaynaklı yeni tip koronavirüs tespit edilmedi. Bu salgının Çin'de kontrol altına alınması açısından önemli bir gelişme. Ancak bu kez de ikinci dalga endişesi var. Ortaya çıkabilecek yeni vakaların ithal olduğu, yurt dışı kaynaklı olduğu haberlerini paylaşıyoruz. İtalya'da can kaybı Çin'i geçmiş durumda. Durum İtalya'da gün geçtikçe kötüleşiyor. Dün 427 kişi hayatını kaybetti. Toplam ölü sayısı Çin'i geride bıraktı. Fransa'da ölü sayısı 372'ye yükseldi. İngiltere Başbakanı Boris Johnson durumun 12 haftada tersine çevrilebileceğini söyledi. İran'da dünyada virüsten en çok ölümlerin görüldüğü 3. ülke. Can kayıpları son 24 saatte 149 daha arttı. Toplam 1284'e yükseldi. Tahran'da koronavirüse karşı savaşın sembolü haline dönüşen doktor Şirin Ruhanirad hayatını kaybetti. Birleşmiş Milletler koronavirüs salgınına karşı dünyayı uyarıyor. Virüsün orman yangını gibi yayılmasına izin verirsek milyonlarca insan ölecek denildi. ABD yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle küresel seyahat uyarısını en üst seviye olan 4. seviyeye çıkardı. Dün Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın açıklamaları vardı. Özellikle yeni açıklanan paketle piyasaya 3 aylık dönemde 50-60 milyar liralık bir ek likidite sağlanacak. Bu süreçten olumsuz etkilenen herkese destek olunacak. Çok dinamik bir süreç aktif olarak izliyoruz. Gereken her türlü ek tedbiri alacağız mesajı verdi. Albayrak özel durumlar hariç kamunun evden çalışmasının düşünülmediğini ve şimdilik sokağa çıkma yasağı gibi bir uygulamanın da düşünülmediğini özellikle vurguladı. Şimdi tüm dünyada aslında teşvikler artıyor. Az evvel de aktardık. Amerika'da, Avrupa'da, Asya'da dünyada teşviklerin boyutu trilyonlarca dolara ulaştı. Ekonomistler küresel arenada teşviklerin daha da artacağını düşünüyor. Bunun yansımalarını piyasalarda elbette izliyor. Şimdi virüs salgını ve alınan teşviklerin fiyatlandığı 1-2 günü izliyoruz. Son 2 gündür sert düşüş vardı. Teşvik sayesinde nispeten pozitif hareketlere bu durum kendini bıraktı. İçeride dolar Türk lirası karşısında 6.55'i test etti. Dolar neredeyse tüm para birimlerine karşı değer kazanıyor. Borsada %0,5 civarında kayıp olduğunu aktarmıştık. 85.195 puan seviyesinde BIST 100 endeksi. Önceki haftalarda 20 milyar liraya kadar çıkan işlem hacmi dün 7,7 milyar liraydı. Amerikan borsaları Avrupa tarafından gelen teşvik hamleleriyle dünü yükselerek kapadı. En yüksek yükseliş Nasdaq'ta. Bu borsadaki yükselişi özellikle online dizi, film izleme platformları sırtlamış gözüküyor. Yatırımcı virüs endişesiyle güvenli liman bulamıyor. Bu dolara yarıyor. Dolar endeksi 102 puana çıktı. 3 yılın en yüksek seviyesini gördü. Dün hem Avrupa Merkez Bankası'ndan gelen acil tahvil alım hamlesi borsalara olumlu yansımış gözüküyor. Ancak doların güçlenmesi euro dolar karşısında 1.07'lere inmesine yol açtı. Asya'da dediğimiz gibi Küresel borsalardan gelen destekle nispeten pozitif bir görüntü var. Japonya kapalı. Çin Merkez Bankası'ndan faiz kararı geldi. Banka faizi %4,05'te bıraktı. Japonya ise Bahar Bayramı nedeniyle tatil, onu da hatırlatalım. Petrol 24'e kadar düşmüştü. 18 yılın dibini gördü. Trump'ın dün özellikle Suudi Arabistan'la Rusya'yı anlaşmaya ikna edebileceğini ima etmesi sonrası bir parça yükseldi. 5 dolar birden yükseldi. 29 dolara çıktı. Ve altın hafta boyunca %3 düşmüştü. 1500 doların altında işlem görüyor. İçeride altın fiyatlarına da bakacağız. Özellikle gram altın 312 lira, çeyrek altın 512, yarım altın 1011, tam altında 2044 liradan işlem görüyor. Şimdi karşımızda Spınn Danışmanlık Kurucu Ortağı Özlem Derici Şengül var. Özlem, yayınımıza hoş geldin diyerek hemen söze başlayalım. Şimdi koronavirüs ana gündem, bunun yansımalarını izlerken mevcut fiyatlamayı hem dolar tarafında özellikle küresel bir dolar güçlenmesi süreci yaşıyoruz, hem de borsalar tarafında nasıl görüyorsun?
Hoş bulduk. Küresel tarafta tabii, yani bu dolardaki bu hareket sadece riskten kaçış eğilimi dolayısıyla olmuyor. Bütün merkez bankaları, dünyadaki merkez bankaları gevşeme tarafına döndüler haliyle ve de çok büyük montanlı parasal gevşeme operasyonları gerçekleşiyor. Dolayısıyla da nispi olarak diğer ülkelerin para birimleri de para birimlerinin zayıflaması da doları kuvvetli tutuyor. Bu hani şey devam edecek muhtemelen, eğilim bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Genel olarak piyasalarda tabii çok agresif fiyatlamaların ardından bir şey var, durulma var. Ama bu artık hani risk geride kaldı, artık fiyatlamalar daha pozitif yönde oluşacaktır demek için halen daha erken. Bu kadar parasal teşviğe, parasal desteğe rağmen halen daha erken. Bunun da en önemli nedeni hep konuştuğumuz, yani bu bir finansal kriz değil, sadece para basarak veyahut da mali teşviklerle durdurulabilecek bir sağlık krizi yaşıyoruz şu anda. Bu tarafta bir rahatlatıcı bir senaryo, rahatlatıcı bir resim görmeden piyasalardaki fiyatlamaların normalleşmesini veya daha pozitifin negatife doğru daha fazla fiyatlandığını görmeyeceğiz Berfu.
Evet, telefon attığımızda Mert Yılmaz da var. Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Mert'e de bir günaydın diyelim ve hemen soralım mevcut fiyatlamaları, özellikle dolardaki hareketi, borsaların seyrini nasıl değerlendiriyorsun Mert?
Berfu günaydın, Özlem'e de selamlar, iyi yayınlar. Evet, valla bütün piyasa koronavirüs hikayesiyle yatıyor kalkıyor. Çok ciddi bir volatilitenin olduğunu görüyoruz. Bizim tarafa bakıldığında çok kritik destek seviyelerinin kırıldığını gördük. 93.300'ün altına geldiğinde bu satışın hızlanması teknik olarak mümkündü ki hızlandı. 83.000 seviyesi var. 83.000 TL bazında bakıldığında geçen yıl İstanbul seçimlerinin yenilenme kararının ardından test edilen seviye. Dolar bazında bakıldığında da 1.25 sent. Aslında iki defa test ettiğimiz yer burası. Bir tanesi 2007 yılında Lehman krizinin ardından, bir tanesi de işte 83 bine karşılık gelen yer. Dolayısıyla oralara doğru yaklaştığımız gözüküyor. Artık şahsi olarak buralarda, ama altını özellikle çizerek söyleyeyim, kredisiz kendi yatırımcının parasıyla sektör seçiminde doğru davranarak, doğru seçerek, keza şirketler öyle ve orta uzun vadeli pozisyon almak için artık uygun yerlere doğru gelindiğini düşünüyorum. Ama en büyük riskimizin zannediyorum Özlem de değinecektir, CDS tarafında ortaya çıktığı gözüküyor. 2018'deki kur şokunun da yaşadığımız CDS seviyesinin bile üstüne çıktık. Mutlaka burada bir normalleşmeyi sağlamamız lazım. Evet doğrudur, sorun bizden kaynaklı değil ama çok ciddi bir CDS primiyle karşı karşıya kaldığımızda çok net. Dolar TL tarafına bakıldığında da 6.26 kırıldıktan sonra gene teknik olarak 6.50 gözüküyordu. Oralara kadar geldik. Dün bir miktar üstüne çıktık. Bugün bir miktar düşüşte bekliyoruz. Ama yani sorunun çözülebileceğine ilişkin ya da en azından dünyadaki yayılma hızının kesilebileceğine ilişkin bir beklenti piyasaları bence hızlıca çevirecektir, pozitife çevirecektir. Ama özellikle sosyal medya üzerinden yayılan bir bilgi kirliliğinin toplum psikolojisi üzerindeki etkilerine göz ardı etmemek lazım. İşte bir paket açıklandı. Tabii bir takım eleştiriler var. Ben de açıkçası biraz daha somut bir şeyler beklerdim. Özellikle esnaf gibi bir şeyin, grubun sorunlarına daha yönelik bir takım adımlar atılabileceğine yönelik. Ama benim düşüncem şu, gözlemim şu. En azından daha iyimser bir senaryoyla hazırlanmış bir paket bu. Yani sorunun çok da fazla uzamayacağına yönelik. Eğer sorunun uzaması halinde tekrar hem içerik olarak hem de daha geniş kitleleri ilgilendiren yeni adımların atılabileceği görülüyor ki dün Sayın Bakan da buna benzer bir şey söyledi. Hepimizin ümidi ve beklentisi öncelikle şu sağlık konusundaki sorunun ortadan kalkması. Ondan sonra onun sonrasında fiyatlama zaten tüm dünyada olduğu gibi bizlere normale gelecektir.
Mert, iki soru var izleyiciden. Ahmet Bey, dolar daha ne kadar yükselir diyor. Teknik olarak seviyeleri sormuş bazı izleyicilerimiz. Yani kritik seviyeler var mı dolarda izlememiz gereken? Bir de Fatih Bey borsada demiş, yani bu süreçte kayıp yaşadım, sizce ne yapayım, beklemeli miyim diye sormuş. Ne diyelim kısacık?
İkinci sorudan başlayalım. Eğer yatırımcının bir kredili pozisyonu yoksa, kendi öz varlığıyla alınmış bir pozisyonsa artık buralarda beklemek daha doğru karar olacaktır. Hatta bir ikinci psikolojik tavsiye olarak söyleyeyim. Her gün ekranı izlemekten vazgeçmek bence daha doğru olur. Dolar tarafında şunu söyleyeyim. 6.50'nin üstünde kalmak uluslararası alandaki gelen dalgayla beraber kurun bir miktar daha yukarı gitmesine neden olabilir. İlk etapta bir 6.50'nin altına kayarsak bir miktar rahatlarız ama düşüncem 6.15, 6.25 buraların artık dolar TL'de dip olduğu yönünde. Oralara doğru hareketlerin tekrar alış yönünde yatırımcıyı biraz daha harekete geçireceğini düşünüyorum.
Evet, Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Mert Yılmaz yayınımıza katıldı. Katkıları için teşekkür edelim. Onu uğurlarken Özlem Derici Şengül'e hemen bir kez daha dönelim. Özlem, izleyicilerimiz diyor ki yani virüse piyasaların alışma ihtimali var mı? Erman Sonsöz söylemiş mesela. İşte bizim durumumuz ne olur? Bilal Keleşoğlu onu sormuş. Genel olarak hani virüs kaynaklı haber akışının yarattığı baskı, öyle de sert düşüşlere alışıldı ki yani çok volatil de bir hareket var. Yani virüsteki normalleşmeye bağlı ama bu biraz daha uzarsa, yani piyasaların da buna alışması ve seyrin biraz daha normale dönmesi de söz konusu olabilir mi?
Ben bu görüşe pek katılmıyorum Berfu. İzleyicimizin sorusu şu anlamda çok haklı. En büyük, bugüne kadar gördüğümüz en büyük risklerin bir noktada kanıksandığına şahit olduk. Yani savaşvari pozisyonlarda gördük geçtiğimiz dönemde ticaret savaşları gibi çok büyük bir hani olay, ekonomileri etkileyen çok büyük bir olayı da geçirdik. Münferit ülkeler bazında çok fazla olay oldu. Keza bizim de aynı şekilde jeopolitik risklerimizin çok arttığı oldu ama piyasalar hep kanıksadı bir noktadan sonra. O yüzden izleyicimizin sorusu çok haklı ama bu sefer ben birazcık daha hani bu sefer farklı, this time is different diye şey var ya, kitap var ya, ona atıfta bulunarak farklı şu açıdan farklı, gelen haberlerin, negatif haberlerin etkisi ekonomiye olan etkinin uzun olacağına, daha da uzayacağına her seferinde işaret ediyor. Yani ne kadar daha fazla hiç istemediğimiz ölümler söz konusu olursa, ne kadar aşıyla ilgili çalışmaların geciktiğine şahit olursak ekonomik yansıması çok daha derinleşecek ve bu ekonomik yansıma biliyorsunuz yani büyük şirketler şu anda kapalı. Dolayısıyla da çalışanlara yansıması, bir noktada işten çıkarmalar veyahut da hani ücretsiz izin şeklinde çözümlerin hayata geçmesi, dolayısıyla hepimizin ceplerine, bütün vatandaşların ceplerine, tüm dünya için konuşuyorum, yansıması söz konusu. O yüzden ben piyasaların herhangi bir noktada kanıksayabileceğini zannetmiyorum. Ancak ve ancak dün mesela Trump'la FDA'nin bir açıklaması oldu. Ama bütün global piyasalar çok daha somut açıklamalar bekliyorlar. Yani biraz işte bir çalışmaların yapıldığına dair ama hemen yeniden realiteye geri döndü piyasalar. Yani bir böyle bir pozitif hava oluştu, hemen realiteye geri döndü. Çünkü somut adımlar veyahut da somut haberler bekliyor piyasa. O yüzden de piyasa fiyatlamasının hani artık şey olduğuna, rahatladığına inanmamak, daha temkinli olmak. Ama hani geldiğimiz bu kadar çok satış sonrasında da Mert'in de biraz önce söylediği gibi kişisel portföylere diyeyim, şey yapmadan, borçluluk yaratmadan varlık birikimine hani eğer ki imkan varsa tabii ki de başlamak gerekebilir. Yatırımcılar açısından konuşuyorum. Tasarruf sahipleri açısındansa biraz daha temkinli olma, zaten evlerdeyiz yani hani harcama eğilimimiz çok düşük ama yine de her halükarda her şeye hazırlıklı olmak kaydıyla temkinli olma, daha fazla tasarruf etme tarafında yer almak lazım.
Evet, Özlem Derici Şengül'le birlikteyiz. Özlem, lütfen hatta kal. Şimdi bir Ankara'ya dönelim. Ahmet Ergen'e, istihbarat şefimize hemen soralım. Ahmet, şimdi tedbirler açıklandı. Şimdi bu tedbirlerin nasıl hayata geçirileceğiyle ilgili, uygulamayla ilgili özellikle merak edilen çok fazla alan var. Ve burada en çok konuşulan da tabii istihdam koruyucu tedbirler. Bu konuda nasıl bir çalışma yürütülüyor? Bunun uygulanması süreci nasıl olacak?
Şimdi hazırlanan paketin farklı kurumlardan gelen tedbir listelerinin hepsinin bir koordinasyon içinde değerlendirildiğini söyleyelim. Bir kısmı bunların yasa değişikliği gerektiriyor. Çünkü açıklanan tedbirlerin bazıları yasal düzenlemeyle daha önce hayata geçirilmiş. Dolayısıyla değişikliğinde yasayla yapılması gerekiyor. Bunlara yönelik bir tasnif çalışması olduğunu hemen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çarşamba akşamı yaptığı açıklamadan sonra bu tasnif çalışmasının başladığını belirtelim. Ama belki yayının başından bu yana konuşulan izleyicilerden gelen sorular çerçevesinde de bir şeyi vurgulamakta fayda var. Aslında çok kapsamlı açıklanmayanlar listesi de söz konusu. Yani durumun gidişatına göre senaryo bazlı çalışılarak bir dizi önlem üstünde daha durulduğunu belirtelim. Bunu Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da özellikle her açıklamasında belirtiyor. Dinamik bir süreç olduğu için ihtiyaca göre ya da ihtiyacın kendini daha kuvvetli hissettirdiği döneme göre atılacak adımlar var. Bu anlamda önümüzdeki günlerde, hatta belki bugün içinde bile yeni tedbir açıklamalarıyla da karşı karşıya olabiliriz. Şimdi bugüne kadar açıklanan tedbirler arasında baktığımızda bir şey çok özellikle vurgulandı. İstihdamın, iş gücünün korunmasına yönelik. Buna yönelik bazı maddelerin yeni yasa gerektirdiği tespitleri var. Bir kısmı mecliste hali hazırda görüşülen ekonomiyle ilgili torba yasa teklifine eklenecek. Bir kısmı için yeni yasa çıkarılacak. En önemlisi kısa çalışma ödeneği. Bunun hükümlerinde bir değişiklik yapılacak. Salgın hastalık maddesi kısa çalışma ödeneğinden yararlanmak için koşullar arasına eklenecek. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilmek için hali hazırda mevcut durumda son 3 yılda 600 gün prim ödenmesi şartı var. Bunun esnetilmesi üstünde duruluyor ki daha çok çalışan bundan yararlanabilsin. Bu 600 gün şartının 500, 450 belki hatta daha aşağıda bir seviyeye inmesi söz konusu olabilecek. Bu kısa çalışma ödeneğinden yararlanabilmek için bakanlık müfettişlerinin, iş müfettişlerinin bir yerinde denetim hükmü vardı.
Bunun da kaldırılması, işlerin kolaylaştırılması gibi bir plan olduğunu söyleyelim. Online başvuruyla sürecin tamamlanması gibi bir seçenek söz konusu ve uygulama hayata geçtiğinde ödemeler PTT üstünden yapılıyor hali hazırda. Bunun değiştirilmesi, banka hesaplarına ücretlerin yatırılması gibi bir plan var. İkinci değişiklik yapılması gereken alan telafi çalışması. Hatırlanacağı gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı pakette 2 aydan 4 aya çıkarılmıştı. Bu şu anlama geliyor: İşler normale girdiğinde işletmeler virüs salgını nedeniyle oluşan tatil döneminde kaybolan çalışmayı işler normale döndüğünde günde 3 saate kadar fazla çalışmayla telafi edebilecek. Bir notu daha paylaşalım. Kısa çalışma ödeneği şu anda brüt ücretin %60'ı ama bir limiti var. Asgari ücretin 1,5 katını geçemeyecek seviyede belirleniyor. Dolayısıyla örneğin yüksek maaş alan gruplarda bile olsa çalışanlar bu haktan yararlanırsa alınabilecek en yüksek ücret 4414 lira. Örneğin bir asgari ücretli de kısa çalışma ödeneğinden yararlanırsa 1752 lira ücret alacak bu uygulama boyunca.
Ahmet, bu arada akaryakıt fiyatlarında bir değişiklik var mı? Yani son bir haftadır hemen her gün bir değişiklik olduğundan söz ettik. Şimdi bugün Cuma, hafta sonuna girerken böyle bir değişiklik bekleniyor mu?
Şunu söyleyelim, hafta sonu boyunca bir değişiklik olmayacak. Bunun bir anlamda o sektörde teamül olmuş bir uygulamadan kaynaklı olduğunu söyleyelim. Ama şunu hatırlatalım, 10 gündür biz hemen hemen her yayınımızda her sabah bu haberleri veriyoruz. 1 lira 45 kuruş benzinin litre fiyatında indirim oldu. 1 lira 2 kuruş da motorinin litre fiyatında indirim oldu. Tabii dün son indirimin yürürlüğe uygulamaya girmesinden sonra tepki yükselişleri gerçekleşti uluslararası piyasalarda da. Bir artış ihtiyacı doğdu. Sektörün yaptığı hesaplamalara göre, hatta rakam bazında da bu belli, ama fiyat belirlemeleri özellikle zam ihtiyacı olduğunda pazartesiden pazartesiye yapıldığı için, yani hafta başlarında devreye girdiği için bugün yarın bir değişiklik yok. Pazartesi durum yeniden değerlendirilecek. Dün itibariyle ortaya çıkan zam ihtiyacının gelişimine bakılacak. Ona göre karar verilecek ama en azından pazartesi gününe kadar bu yönde bir yeni haber olmadığını belirtelim Berfu.
Evet, Ankara İstihbarat Şefimiz Ahmet Ergen bize ayrıntıları aktardı. Şimdi biz bağlantıya devam edeceğiz. Spin Danışmanlık Kurucu Ortağı Özlem Derici Şengül karşımızda. Özlem, özellikle makro tarafa bu koronavirüsün piyasalar üzerinde yarattığı baskının yansıması nasıl olacak? Şimdi baktığımızda dolarda bir yükseliş var.
Bunun enflasyon üzerine etkisi olacak mı olmayacak mı? Bu konuyla ilgili dün Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a sorduğumuzda son 2 senede kurdaki oynaklık nedeniyle zaten bu etkinin bir anlamda yedirilmiş olduğunu da söyledi. Bu nedenle yeni bir olumsuz etki beklemediğini öngördü. Büyüme tarafı özellikle nasıl devam edecek? Bu da merak ediliyor. Senin makro bilançoya ilişkin tahminlerinde bir değişiklik var mı? Nasıl görüyorsun önümüzdeki dönemi?
Evet, tahminlerimizde tabii bir değişiklik var. Mecburen yani bu kadar agresif hareketlerden sonra özellikle de kur tarafında beklentilerimizin neredeyse yıl sonu beklentilerine yaklaşan bir gerçekleşmeyle karşı karşıyayız. Ben 6.6 idi benim yıl sonu beklentim. Dolayısıyla enflasyon tarafına buradan hani herhangi bir fiyatlama değişikliği şu aşamada olamıyor. Yani işletmeler tamamen operasyonlarını yavaşlattığı ve durdurduğu için, özellikle de talep tarafı çok zayıf olduğu için hemen yani bu geçişkenlik normalde bu kadar agresif hareketlerde çok hızlı oluyordu daha önceki gördüğümüz dönemlerde. Ama şimdi muhtemelen o kadar hızlı gerçekleşemeyecek, çok ciddi zayıf talep nedeniyle. O yüzden ben geçiş olmasını beklerim kur tarafından nihai fiyatlara, tüketici fiyatlarına. Ama çok daha zamana yayılarak olmasını beklerim. Yıl sonu kur tahminlerimiz muhtemelen %10'luk bir değer kaybı bekliyorduk. Bu muhtemelen %15'lere varır. Henüz tahminleri tamamlamadım ben kendi adıma ama enflasyon özelinde konuşacak olursak petrol fiyatlarındaki düşüşün etkisi kurdan gelen negatif etkiyi bastıracak. Dolayısıyla petrol fiyatlarında biz aşağı yönlü şey göreceğiz. Petrol fiyatları dolayısıyla enflasyona olumlu bir katkı göreceğiz. Maliyetleri çok hızlı bir şekilde aşağıya çekeceği için. O tarafta hem talep koşulları hem petrol fiyatları dolayısıyla muhtemelen bir puanın üzerinde bir şey olur. Aşağı yönlü revizyon olur enflasyonda. Hani hep konuştuğumuz tabii bu şeyin, krizin Mayıs-Haziran aylarında, yani ikinci yarıya sarkmadığı senaryoda <clears throat> affedersiniz. İkinci yarıya sarkması durumunda bambaşka bir resimle karşı karşıya kalırız. Artık resesyon olasılığı çok daha şeylere girer, tahminlere girer. Şu anda bir resesyon beklemiyoruz ama 4.2 idi benim yıl sonu büyüme tahminim. Bunu hani dediğim gibi hani rakam vermekten şu an çekiniyorum tahminler üzerinde çalıştığım için ama muhtemelen 3 veya altında bir büyüme oranıyla karşılaşırız. Bir diğer makro önemli değişken bütün bu gelişmelerden etkilenecek olan tabii cari açık tarafı. Cari açık tarafında da hem petrol fiyatları Maliyetleri aşağıya çektiği için bir yandan pozitif etkiliyor ama öte yandan da bizim Orta Doğu'da petrol ihraç eden ihracat pazarlarımız var. Yani bizim ihracat yaptığımız pazarlar petroldeki düşüşten önemli ölçüde etkilenecekler. Kendi ekonomileri zarar görecek. Bu yüzden de bizim ihracatımız o tarafa önemli ölçüde zayıflayacaktır. Keza Avrupa tarafı da oldukça zayıf. Birbirini dengeleyen etkiler söz konusu olacak petrol fiyatlarının düşüşünden. Ama ben yine de net etkinin pozitif olacağını, yani cari açığı düşürecek yönde olacağını tahmin ediyorum. Zaten talep düşüşü dolayısıyla ithalat kanalından da bir pozitif etki göreceğiz. Dolayısıyla daha düşük büyüme, daha düşük enflasyon, daha düşük cari açık, daha yüksek kur, daha yüksek faizle yıl sonunda geçen sene sonundaki tahminlerimize nazaran karşılaşacağız gibi duruyor Berfu.
Özlem Derici Şengül, Spınn Danışmanlık Kurucu Ortağı Ekonomist bugün yayınımıza katıldı. Geri sayıma çok teşekkür edelim yayına katkıları için. İzleyicilerimize de soru ve yorumlar için teşekkürler. Şimdi bir kısa aramız var. Borsanın açılışına birlikte geri sayacağız. Evet, geri sayımda borsanın açılışına geri sayacağız. Dün %0,45'lik düşüşle gün tamamlanmıştı. 85.195 puana kadar inmişti. İşlem hacminde ciddi oranda bir düşüş yaşandığı da dün görüldü. Aslında küresel piyasalarda açıklanan teşviklerin yansımasıyla özellikle Amerika tarafında daha pozitif bir tablo gördük. Amerikan borsalarının primli kapandığını az evvel de aktarmıştık. Özellikle Avrupa'dan gelen teşvik hamlelerinin Amerikan borsalarını yükseltmesi, en büyük yükselişinde Nasdaq tarafında görülmüş olması dikkat çekiciydi. Bu arada güvenli limanın bulunamadığı bir süreç, bu durumun dolara yaradığı da izleniyor. Dolar endeksinin 102 puana çıkarak 3 yılın en yüksek seviyesini gördüğünü aktarmıştık. Şimdi dolar TL'nin de içeride dışarıda böyle bir tablo olunca 6.55'leri test ettiğini aktardık. Şu anda 6.46'da dolar TL ve borsa açıldı. Sert düşüşler sonrası birkaç gün boyunca gördüğümüz o sert hareketler sonrası bugün %2'nin üzerinde bir primle yeni gün başladı. 87.217 puan seviyesindeyiz açılışla birlikte. Dışarıda küresel borsalardaki toparlanmanın içeriye yansıması diyebiliriz. Dediğimiz gibi dolar TL 6.46, Euro Türk lirası da yine 6.95 seviyesinde şu saat itibariyle. Biz gün içinde gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Saat başında haberlerde buluşacağız. Şimdilik hoşçakalın.